Teşekkürler.
Kenan İmirzalıoğlu'nun sunumuyla ekrana gelen Türkiye'nin ve dünyanın en çok izlenilen, en çok kazandıran yarışması Kim Milyoner Olmak İster'in geçtiğimiz haftaki bölümünden heyecanlı anları sizin için seçtik.
İlge Gerim geliyor. Merhabalar.
Merhaba.
Buyurun.
İlge Gerim yedi bin beş yüz lira değerindeki soruda dünya üzerinde yaklaşık kaç insan yaşadığını bulmak
Diyorum ama yok, hayır, yani riske girmeyeceğim. E, telefon joker
Tabii ki yarışmacımız telefon joker hakkını
için telefon jokerinden yardım aldı.
Yani dünya üzerinde yaklaşık kaç insan yaşıyor?
Ee, sanırım İ G C şıkkı yedi milyar olan olması lazım ama yani yüzde yüz emin değilim.
yedi milyar. sekiz de, altı da var, sekiz de var bak. sekiz diye düşünmüştüm ben.
Küsuratı neydi?
Gitti. Tamam. <laughs> Ben e, Berkay'a güveniyorum. yedi milyar sekiz yüz yirmi milyon C şıkkı. Son karar. Bakamayacağım.
İlge Gerim bin dokuz yüz yetmiş yedi yılı Star Wars filminin yönetmenini aradığı on beş bin lira değerindeki soruya risk alarak yanıt verdi.
James Cameron'ı zaten eliyorum. Indiana Jones film serisi yazarı. Yani e, onu da e, e, yazarı Yıldız Savaşları. Yani Star Wars'un e, Ridley Scott şey, o da Alien'ı yönetti. Onu da biliyorum. George Lucas değil diye düşünüyorum. George Lucas daha Peter Jackson diye. Ridley Scott daha yeni. Yok, o Alien. James Cameron'ı da geçtim. George Lucas. Ben Star Wars'la o kadar alakasızım ki aslında ama Peter Jackson A son kararım. Çekinmeli miydim acaba?
Ali Keser on beş bin lira değerindeki soruda dizeleri verilen şairin ismini bulmaya çalıştı. Telefon jokerini kullanıp yanıt alamayan yarışmacı aklındaki cevabı verdi.
Risk alsam mı diye düşünüyorum da.
Son on saniye Ali.
Evet.
Son beş saniye.
C. Canberk son kararım. Bakamayacağım, bakamayacağım.
Ali Keser otuz bin lira değerindeki Guinness Rekorlar kitabı ile alakalı soruya çift cevap joker hakkını kullanarak yanıt verdi.
İlk cevabım C. Hindistan cevizi. Son karar.
Maalesef Hindistan cevizi değilmiş.
Evet. Bu sefer o kadar şanslı değilim. A. Limon. Son karar.
Yarışmacı altmış bin liralık soruda tek tırnaklı olan hayvanı bulmaya çalıştı. Ali Keser bir süre düşündükten sonra çekilme kararı aldı.
C. Koyun. Diyeyim mi demeyeyim mi? Ben çekiliyorum Kenan Bey.
Son kararın mı Ali?
Son karar.
Peki devam etseydin ne derdin Ali?
Ben devam etseydim koyun derdim diye düşünüyorum ama hala.
Tek tırnaklıyı soruyor.
Ha. <laughs> Ben soruyu hala kaçırdım.
Doğru cevap zebraymış. Evet.
Zebra.
Betül Yavuz yedi bin beş yüz lira değerindeki soruda bir müzik aracını ustalıkla çalabilen sanatçı anlamındaki kelimenin doğru yazılışını bulmaya çalıştı.
Ee, bir yani evet tahminim var. Yanlış olursa da üzüleceğim ama. Bir, bir. İnşallah yanlış değildir. B. Virtüöz eminim son kararım. D miydi acaba?
Betül Yavuz'u on beş bin lira seviyesinde edebiyat dünyasından bir soru karşıladı. Yarışmacı bu soruda önce telefon, ardından seyirci jokerini kullandı.
Betül, sevgili seyircilerimiz yüzde otuz yedi oranıyla D şıkkı demişler. Ona da en yakın yüzde yirmi sekiz ile A şıkkı. Ona da en yakın yüzde yirmi bir ile C şıkkı.
Çok güzel. <laughs> Ee, ben de Aylak Adam diyorum. Sanırım eminim. Son kararım.
Betül Yavuz otuz bin lira değerindeki soruda beyaz eldiven giymeyen çizgi film karakterini bulmaya çalıştı.
Yani çift cevap jokerimi kullanmak istiyorum ben.
Kullanıyor musun?
Evet.
Peki. İlk cevabın hangisi olur Betül?
İlk cevabım C. Woody Woodpecker. Yanlış okudum sanırım. Eminim son kararım.
Ağaç kakan Woody de giyiyormuş beyaz eldiven.
Evet. Tamam, ben e, D. Mickey Mouse diyorum. Eminim son kararım. Siz biliyorsunuz sanırım. <laughs>